Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 11. sınıf EİS ders anlatım föyü 12 numara bir boyutlu sabit ivmeli harekete devam ediyoruz. Bakalım şu an düşey atıştayız. Aşağı yönlü düşey atış, yukarı yönlü düşey atış diye iki tane atış öğreneceğiz ki bir önceki föylerimizde demiştik ki bütün atış hareketlerinde ivme olarak yer çekimi ivmesini kullanıyorduk. Yaklaşık 10 alıyorduk onu da aksi belirtilmediği sürece ve hava sürtünmeleri neydi? İhmaldi. Şimdi K cismini düşey olarak aşağı doğru fırlattığımızda şöyle yapalım. Burada bir değer vererek gösterelim. Şimdi ben bunu aşağı doğru 10'luk hızla atayım. Şimdi bir saniye sonra ivmemiz bütün atış hareketlerinde yer çekimi ivmesine eşitti. Yer çekimi ivmesinde yaklaşık olarak 10 kabul ettiğimizde her bir saniyede hızımız 10-10 artacak demektir. Şimdi hızımız 10. Bir saniye sonra hızımız 10 arttı 20. Bir saniye sonra hızımız, yani yere çarpma hızımız ne olmuş oldu bakınız? 30 olmuş oldu. O zaman yere çarpma hızını biz şu şekilde ilk hız artı g çarpı t olarak ne yapabiliriz? Formülize edebiliriz. Şimdi şuradaki h yüksekliğini 1. İsterseniz formülden bulabilirsiniz. H eşittir V0t artı 1 bölü 2 gt kare. Bu formülümüz. Şimdi mesela V0 ilk hızımız 10. İşte geçen süre buradan buraya şu an yaptığımız örnekte ne kadar süre geçti? 2 saniye. Bu değerleri yerine yazarak yapabilirsiniz. 2. Ortalama hızdan çözebilirsiniz. X eşittir V ortalama çarpı T. X dediğimiz şey H. V ortalamayı nasıl buluyorduk? İlk hız artı son hız bölü 2 çarpı T. İlk hızımız 10, son hızımız ne oldu? 30. Üçüncü yöntem, zamansız hız denkleminden bulabilirsiniz. Son hızın karesi eşittir İlk hızın karesi artı 2GH. Buradan da bulabilirsiniz. Bakın yeter ki siz çözmek isteyin arkadaşlar. Dördüncü yöntem ise, şimdi bakınız bu en uyduruk yöntemlerden biri. Bir saniye öncesini hayal ediyoruz. Bakın burada hızımız ne? 10. Bir saniye öncesinde hızımız ne olacak o zaman? 0. Bir önceki föyde demiştik ki serbest düşmede biz her bir saniyede 5, 15, 25 diye yol alıyorduk. Şimdi o zaman 5, 15, 25. Hayal ettiğim bu kısmı attım. Şu 15 ve 25 metrelerin toplamı bize yine kimi vermiş olacak? H'ı. Ne oldu? Kaç metre bulmuş olduk? 40 metre bulmuş olduk. Daha grafikten çözebilirsiniz. Yani çözüm yöntemimiz bir sürü. Yeter ki siz dediğim gibi ne yapmak isteyin? Çözmek isteyin.
Devam edelim. Burada hemen grafiklerimizi vermiş. Şimdi grafiklerimize baktığımız zaman şimdi ne yapıyoruz? Şöyle bir ilk hızımız var. Aşağıya doğru hızlanıyoruz ama bana etki eden tek bir ivme var. G çekim ivmesi. İvmemiz hareket boyunca sabit. Şimdi ivmemiz sabit. Eksi yönde hızlandığımız için ivme de nerede olmalı? Ekside. Şimdi nerede hızlanıyoruz? Eksi yönde ama bir ilk hızımız var. Eksi yönde hızlanan hareket. Konum zaman grafiğinde hızlanıyorsak genç K'yı kullanıyorduk. Hangi yönde hızlanıyoruz? Eksi de, bakınız bu taraf eksi yöndü. Konum zaman yani yükseklik zaman grafiğimizi de görseldeki gibi ne yapmış olduk? Çizmiş olduk. Şimdi örneklerimize bakalım. Diyor ki X cismi K noktasından 10'luk hızla şekildeki gibi atılıyor. 30'luk hızla da yere çarpıyormuş. Şimdi bakınız hızımız 30. 10'dan 30'a çıkmış. Hızımız ne kadar artmış? 20. Bizim hızımız her bir saniyede 10-10 artıyordu. Hızımdaki artış 20 olduğuna göre buradan buraya kaç saniye geçmiştir? 2 saniye. Zaten bize kaç saniyede yere ulaşır diyor. Cevabım C seçeneği oldu. Devam ediyorum. Bu sefer yere 50'lik hızla çarpıyor. Bakınız 20'lik hızla atıldı, 50'lik hızla çarpıyor. Bize şuradaki h'ı soruyor. Şimdi demiştim ki bu h'ı bir sürü yöntemle çözebiliriz. Şimdi 20'den 50'ye hızımızdaki artış ne kadar? 30. Her bir saniyede 10-10 artıyorsa 30'luk arttığına göre buradan buraya kaç saniye geçmiştir? 3 saniye. Şimdi o zaman mesela x eşittir v ortalama çarpı t'den çözelim. X'imiz neydi? H. Hemen şu kenarda ortalama hızı buluyorum. Düzgün hızlanan ve düzgün yavaşlayan harekette ortalama hızla ilk hızla son hızı toplayıp 2'ye bölüyoruz. İlk hızımız 20, son hızımız 50. Topladık 70 bölü 2'den ne oldu? 35. Kaç saniye sürüyordu bu olay? 3. H eşittir 105 metre. Bunu bulmuş olduk. Bu birinci yöntem olsun. İkinci yöntem formülden çözebiliriz demiştik. H eşittir V0T artı 1 bölü 2 GT kare. İlk hızımız 20 çarpı kaç saniye bulduk? 3 artı 5 3'ün karesi. Buradan ne geldi? 60. Buradan ne geldi? 45. H'ı ne bulduk? Bakınız yine 105 metre bulmuş olduk. Dediğim gibi birçok diğer sayfada da gösterdiğimiz yöntemler var. Onlarla da çözebilirsiniz. Şimdi örnek 3'te X cismi K noktasından V büyüklüğünde hızla düşey olarak fırlatıldığında L, M noktalarından 2V ve 3V. Şimdi bizim 1 saniye sonra hızımız 10, 2 saniye sonra hızımız 20, 3 saniye sonra hızımız neydi? 30. T süre sonra hızımız V ise 2T süre sonra 2V, 3T süre sonra ne olacak? 3V. Yani her bir saniyede 10-10 artıyorsa her bir T'de de VV artacak.
V'den 2V'ye. Buradan buraya ne kadar süre geçmiş? T kadar. 2V'den 3V'ye 1V artmış. Ne kadar süre geçmiş? T kadar. Şimdi ne yapıyorduk? Bunun T öncesine bakalım. T öncesinde hızımız nedir? 0. Şimdi her bir T'lik süreçte hızımız kaç kaç artıyordu? H, 3H, 5H diye. Yazalım. H, 3H, 5H. Hayal ettiğimiz, ilave ettiğimiz kısmı ne yapıyorduk? Sistemden çıkarıyorduk. Çıkardık. H1'i buldum. 3H, H2 de 5. Bize 3 bölü 5H'dan cevabımız 3 bölü 5. Yani C seçeneği olmuş oldu. Örnek 4'teyim. X cisminin yere ulaşma süresi 2 saniyeymiş. Tamam, buradan buraya geçen sürem 2 saniye. Şuradaki yüksekliğimiz neymiş? 45 metre, pardon, yere çarpma hızımız 45 metre bölü saniyeymiş. Tamam. V0 soruyor. Şimdi arkadaşlar her bir saniyede hızımız bizim 10-10 artıyorsa şimdi geri gidelim. 1 saniye önce hızımız ne olacak? 35. 1 saniye önce hızımız ne olacak? 25. Bakın 25, 35, 45. Buradan buraya 1 saniye, buradan buraya da 1 saniye geçti. Bize V0'ı soruyordu. V0'ımız 25 metre bölü saniye olarak ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Tamam, bunu gösterdik zaten. Örnek 5'teyiz. Bir kulenin tepesindeki şekildeki gibi 20'lik hızla düşey olarak atılan cisim 4 saniyede yere çarpmaktadır. Şimdi buradan buraya 4 saniye geçiyor. Şimdi 4 saniyede hızımızdaki artış ne olacak? Her bir saniyede 10 10'sa 4 saniyede hızımız 40 artar. Hızımız 20 idi. O zaman yere çarpma hızımız 40 artacağı için ne oldu? 60. Şimdi 4 saniye bize şu yüksekliği soruyor. Yine x eşittir v ortalama çarpı t'den çözelim. X yerine h dedik. Ortalama hızı nasıl buluyordum? İlk hız artı son hız bölü 2. İlk hızımız 20. Son hızımız 60 bölü 2. 80 bölü 2'den 40. Kaç saniye sürüyordu? 4. H 160 metre imiş. Doğru cevabım D seçeneği olmuş oldu. Örnek 6'dayız. Diyor ki yere göre 20'lik hızla sabit hızla alçalmakta olan balon yerden 60 metre yüksekteyken K cismi balon üzerindeki balona göre serbest düşmeye bırakılıyor. Şimdi buraya dikkat. Balona göre demiş. Balona göre derse serbest bırakılan cismin yerden bakan gözlemciye göre hızını bulmalıyız. Şimdi balon aşağı doğru 20. Cisim de serbest düşmeye bırakılırsa yerden bakan gözlemci bizim cismimizi 20'lik hızla aşağı iniyormuş gibi görür. K cismi yere kaç metre bölü saniye büyüklüğünde hızla yere çarpar diyor. Şimdi bakınız. H eşittir V0T artı 1 bölü 2 GT kare formülümüz vardı. H'ımız ne kadar? 60. İlk hızımız 20 çarpı T artı 5 T kare. Hepsini 5'e bölüyorum.
12 eşittir 4t artı t kare. Şimdi düzenliyorum. T kare artı 4t eksi 12 eşittir 0 yaptım ki ne yapabileyim? Bileşenlerine ayırabileyim. 2 ile 6 yaptık. Şöyle eksi, şuraya da ne dedik? Artı. T, T. Şu şekilde t eksi 2 eşittir 0. T artı 6 eşittir 0. Zaman eksi değer alamayacağı için t'yi ne bulduk? 2 saniye bulduk. Yani kaç saniyede aşağı iniyormuş? 2 saniyede. 2 saniyede aşağı iniyorsa, her bir saniyedeki hızımdaki artış 10 sa 2 saniyede hızımdaki artış ne kadar olacak? 20. İlk hızım 20 idi. 2 saniyede hızım 20 artacağına göre yere çarpma hızım ne olmuş oldu? 40 metre bölü saniye olmuş oldu. Şimdi ise yukarı doğru düşey atış. Şimdi bizim hızımız aşağı inerken her bir saniyede 10-10 artıyorsa yukarıya çıkarken de 10-10 ne yapacak? Azalacak. Atıyorum hızımız ne olsun? 30. 1 saniye sonra ne oldu? 20. 1 saniye sonra ne oldu? 10. En tepeye geldik. Anlık olarak hızımız 0 oldu. Buraya dikkat. En tepede hızımın anlık olarak 0 olduğu bu noktada hız 0 ya. Diyecekler ki size ivme 0'dır. Hayır. En tepede hızımızın anlık olarak 0 olduğu bu noktada cisme etkeden yer çekimi ivmesi hala mevcuttur. Yani ivme 0 değil. İvmemiz ne dedik? G'ye eşit dedik. Şimdi hızımızın 0 olduğu bu noktaya, bu yüksekliğe biz H max diyeceğiz. Şimdi anlık olarak hızımız 0 oldu ya. Buradan sonra bakın anlık olarak hız 0 oldu. Buradan sonra yine kim gibi davranacağız? Serbest düşme gibi. 1 saniye sonra hızımız 10. 2 saniye 20, yere çarptı 30. Şimdi burada şuna dikkat ediyorsunuz. Yere çarpma hızı ile atılma hızları birbirine eşittir cümlesi çok doğru gelecek ama doğru değil. Çünkü hız nasıl bir büyüklükte arkadaşlar? Vektörel. Biri artı 30, biri eksi 30. O yüzden cümlenin şu şekilde olması lazım. Cismin atılma hız büyüklüğü ile yere çarpma hız büyüklüğü birbirine eşittir demeli. Aynı şey bu seviye için de geçerli. Bakın bu artı 20 ise bu ne oldu? Eksi 20. Yani şu noktadaki hız büyüklükleri eşittir demek zorunda. Şimdi bakın şu anlık olarak hızın sıfır olduğu şuradan itibaren serbest düşme yaptığımız için bu H max'ı şuradan sonrasını sıfırdan sonrasına bakarsak 1 bölü 2 GT inişin karesinden ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Şimdi 30'luk hızımız her bir saniyede hızımız 10-10 azalacağına göre 10'luk azalmayla 30'luk hız kaç saniyede biter? 3 saniyede. Doğru mu? Şimdi ne yaptınız kafadan? 30'u 10'a böldünüz. 30 ilk hızımızdı. 10 çekim ivmesi. O zaman formülize edecek olursak bakın V0 bölü G.
Çıkış ve iniş süresi birbirine eşit. O yüzden inişi de V0 bölü G'den bulduk. T çıkış eşit T iniş formülümüzde V0 bölü G. Bize bu cismin havada kalma süresini yani uçuş süresini çıkışla inişi toplayacağız. 3 3 artı ya da V0 bölü G ile V0 bölü G'yi toplarsak 2V0 bölü ne olmuş oldu? G olmuş oldu. Şimdi H max için de şöyle bir formülümüz var. Zamansız hız denkleminden geliyor bu formülümüz. V0'ın karesi bölü 2G. Şöyle yazdık. Ama bakın H max'ı iki şekilde de ne yapabilirsiniz zaten? Bulabilirsiniz. Herhangi bir T anında yerden yüksekliğini ise V0T eksi 1 bölü 2 GT kare. Bu formüle çok fazla ihtiyacımız olmayacak arkadaşlar ama şimdi ara sınıfsınız, bazen gereksiz işlem soruları sorabiliyor. Şimdi herhangi bir T anı dediğimiz şu olsun. Mesela şuraya gösterelim. Şu hareketi yaptı. Şuradan şuraya geçen süre T olsun. İşte bu anda bunun şu yerden yüksekliği şurayı soruyor. Değil mi? Onu da ne yapacağız? Bu şekilde soracağız. Çözeceğiz. Bakalım sırada grafiklerimiz var. Grafiklerimizi gösterelim. Şimdi hemen şöyle bir görseli çizeyim tekrardan. Şunu yapıyoruz. Şimdi biz bu yukarı yönü artı, aşağı yönde bizim için eksi. Hızımız artı yönde gitgide azalıyor ve maksimum yüksekliğe çıktığımızda hızımız ne oluyor? Sıfır. Şimdi bakınız artı yöndeyiz. Zaman ekseninin üstü, çıkışta hızımız sıfır oldu. İkinci durumda şuradan sonra ne yapıyoruz? Eksi yönde düzgün hızlanan hareket. Bitti. Şimdi hareket süresince bize etkeden tek bir ivme var, çekim ivmesi. Şimdi buraya bakalım. Artı yönde yavaşlıyoruz. Yavaşlama hareketlerinde ivme ile hız vektörü zıt yönlü olmalıydı. Hangi yönde yavaşlıyorum? Artı yönde. O zaman ivmem ekside. Şimdi ikinci aralığa geçtik. Eksi yönde ne yapıyoruz? Hızlanıyoruz. Hızlanma hareketlerinde ivme ile hız vektörü aynı yönlü olmalıydı. Hız vektörü ekside olduğuna göre yine ivme vektörümüz de ne olmuş oldu? Ekside olmuş oldu. Konum zaman grafiğine gelince şimdi hızlanan kısımlar için genç K'yı kullanacağız. Yavaşlayan kısımlar içinse yaşlı K'yı kullanacağız. Şimdi artı yönde yavaşlıyorum. Bakınız artı yönde yavaşlamak bu. Çizdik. T çıkış. Şimdi ne yapıyoruz? Eksi yönde hızlanıyoruz. Eksi yönde hızlanan kim bu? Tamamladık. Şuradaki mesafe ise bize kimi verecek? H max'ımızı verecek.
Evet, şimdi sorularımıza geçelim derken geçemedik. Geçtik. Diyor ki X cismi yerden 20'lik hızla düşey yukarı atılıyor, havada kalma süresi. Şimdi T çıkış hızımız 20. G'yi 10 al demiş. Her bir saniyede hızın kaç kaç azalacak demek bu 10. 20'lik hız kaç saniyede sıfırlanır? 2. 2 saniyede çıktık, 2 saniyede indik. Cismimizin havada kalma süresi neymiş? 4 saniye. Ama bunu bu şekilde pratikten değil de formülle yapmak istersek T uçuş eşittir 2V0 bölü G. 2 çarpı 20, G'miz de 10. Sadeleştirdik. 2 ne bulduk? Bakınız 4 saniyeyi bulmuş olduk. Devam edelim. Örnek 8'deyiz. X cismi yerden 30'luk hızla düşey yukarı fırlatılıyor. X cismi yerden en fazla kaç santimetre uzaklaşır? Yani bize kimi soruyor? H max'ı soruyor. Şimdi bir formülle bulabilirim. H max eşittir V0'ın karesi bölü 2G. Yani 30 çarpı 30 bölü 20 gitti gitti 90 45 metre. Ya da demiştik şöyle yapalım. Şu hareketi yaptı. Hızımız 30. Kaç saniyede çıktık? 3. Kaç saniyede indik? 3. Şimdi bakın buradan sonra bu hareket neydi? Serbest düşme değil miydi? Biz 3 saniyede serbest düşmede nasıl yol alıyorduk? 5, 15, 25. Bunların toplamı 25, 30, 45. Bize yine neyi verecek? H max'ı verecek. Doğru cevabım B seçeneği olmuş oldu. Örnek 9'dayım. Diyor ki sürtünmelerin önemsenmediği ortamda Vx, Vy büyüklüğündeki hızlarla düşey olarak atılan X, Y cisimleri izlediği yörüngeler şekildeki gibidir. Buna göre cisimlerin diyor havada kalma süreleri nedir? Şimdi bakalım. Şimdi şuradan sonra bakınız serbest düşme ve 925H ne yapıyor? Yol alıyor. Şimdi H, 3H, 5H. Bakınız burası 9 oldu toplamları. 7, 9H. Burası da 16 oldu. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5T. Şurası komple 5T. Burası 3T ise bakın 3T indi. 3T'de çıkması gerekiyordu. X'in uçuş süresini ne bulduk o zaman biz? Hemen bakalım 5, 3 daha 8T bulduk. Şimdi Y'deyiz. Şimdi 16H. Doğru mu? H, 3H, 5H, 7H. Şuradan itibaren yaptım. 16. Şimdi 1, 2, 3, 4T'de indi. 4T'de de çıkacağı için toplam yine Y'nin havada kalma süresi ne oldu? 8T. Bize bunların oranını soruyordu. 1 olarak bulduk. Cevabım B seçeneği dedim.
Örnek 10'dayım. Yerden <clears throat> V büyüklüğündeki hızla düşey olarak atılan X cismi K noktasından ve L noktasından ne diyor? X cismi K noktasından L noktasından. Buradan buraya 4 saniyeymiş. O zaman şimdi buradan buraya 4 saniye ise burayı 2 saniyede alır. Burayı da ne yapar? 2 saniyede alır. Yere çarpma hızı da 60 olduğuna göre şöyle yapalım. L noktasının yere olan uzaklığı. Şimdi şuradan sonra burada hızımız anlık olarak 0 oluyordu ve biz buradan sonra serbest düşme yapıyorduk. Serbest düşme yaptığımıza göre 2 saniyede hızımız ne olacak? 20. 20'den 60'a hızımız ne kadar artmış? 40. Her bir saniyede 10 artıyordu. Demek ki şu mesafede kaç saniye geçmiş? 4 saniye. Şimdi benden istediği yer neresi bakınız? Şu mesafe. Yine x eşittir v ortalama çarpı t'den çözeceğim. X dediğimiz şey h. Ortalama hızı nasıl buluyorduk? İlk hız artı son hız bölü 2. 20 ile 60'ı topladık. 82'ye böldük 40. Buradan buraya kaç saniye geçiyor diye bulmuştuk? 4. O zaman L noktasının yerden yüksekliği ne kadar olmuş oldu? 160 metre olmuş oldu. Şimdi yine bakalım ödev sorulardan sorularımızı seçelim. Evet, buna benzer yaptık. Yine başladım. Buna benzer yaptık. Bu kolay, şu kolay demeye. Örnek 2 yapalım. K ve L cisimleri 20'lik ve 10'luk hızlarla düşey aşağı olarak fırlatıldıklarında şekildeki yörüngeyi izlemektedirler. K ve L cisimleri yere sırasıyla VK ve VL bize bunları soruyor. Şimdi şuradaki neyi arıyoruz? Yere çarpma hızımızı arıyoruz. Doğru mu? Şimdi bu yere çarpma hızını birçok yerden bulabiliriz. Mesela ne yapalım? Zamansız hız denklemi vardı. Son hızın karesi eşittir İlk hızın karesi eksi artı 2GH. İlk hızımız kaç? 20'nin karesi 400 artı 2 çarpı 10 çarpı h'ımız 25. Şimdi ne geldi buradan? 50, 500, 900. Karekökünü aldık. K'nın yere çarpma hızı neymiş? 30. Bunu bulduk. Şimdi buraya gelelim. Aynı şeyi burası için yapalım. Son hızımızın karesi arıyoruz. İlk hızımız 10'un karesi 100 artı 2 çarpı 10 çarpı h'ımız da 15. Ne geldi buradan? 300, 100 daha 400. Karekökünü aldık. Ne oldu? 20. Şimdi K'nın hızını 30, L'nin hızını da 20 bulduk. 3 bölü 2. Doğru cevabım B seçeneği olmuş oldu.
Şimdi mesela bu soru geldi. Diyor ki en fazla, şimdi enerjiyi daha öğrenmediniz arkadaşlar. Aslında bu soruyu enerjiden de yapabiliyoruz ama şimdilik enerjiyi öğretmediğimiz için 11'de. Yine atışlardan yapalım. Şimdi diyor ki en fazla ne kadar? Şimdi bu 2V ile V'yi 20 ve 10 gibi düşünebilirsiniz. Şimdi 20 ve 10 gibi düşünürsek 20'lik hızımız kaç saniyede bitti? 2. 10'luk hızımız kaç saniyede bitti? 1. Şimdi buradan sonrası serbest düşmeydi ya. 2 saniyede ne kadar yol alırsınız? 5, 15. Burada ise 1 saniyede ne kadar yol alırsınız? 5. Şimdi Hx 5, 15'ten neydi? 20. Hy'miz ne kadar? 5. Bize ne soruyor? Oran soruyor. Oranımızı ne bulmuş olduk? 4 olarak bulmuş olduk. X cismi V0 büyüklüğündeki hızla düşey yukarı fırlatıldığında şekildeki yörüngeyi izlemektedir. X cisminin havada kalma süresi. Şimdi bakınız buradan sonra serbest düşme yapıyoruz ya. Serbest düşmede 5 metre almışız. Biz 5, 15, 25, 35 diye gidiyor ve <clears throat> her bu 5, 15'ler birer saniye demek. Demek ki buradan buraya 1 saniye geçmiş. 5, 15. Buradan buraya da 1 saniye. Şimdi şurası inişimiz 1 saniye ise çıkışımız da 1 saniye olmak zorunda. 1, 2, 3 kaç saniye havada kalmıştır diyor. Cevabımız ne oldu? D seçeneği olmuş oldu. Evet, şimdi kimi yapalım? Şu 3'e geçelim arkadaşlar. Şimdi bakınız burası T çıkışımız. Burası da T uçuşumuz. Şimdi benim normalde bu hareketin şu şekilde olması olsaydı eğer, atıyorum 3 saniyede çıktım. Çıktığım sürede de ineceğim için buranın ne olması gerekiyordu? 6 ama ne olmuş? 7. Demek ki ben atıldığım noktanın daha altına düşmüşüm. Ve bu olay 7 saniye sürecek. Şimdi çıkışımız 3, inişimiz 3. Buradan buraya da geçen süremiz 1 saniye oluyor. 7 saniye sonra yeri çarptığına göre h yüksekliği, yani bize şunu soruyor. Şimdi bakalım. Buradan sonra biz serbest düşme yapıyoruz bakın. Serbest düşmede de her bir saniyede nasıl yol alıyorduk? 5, 15, 25. Şu aralıkta 3 saniye ilerleyelim. 5, 15, 25. Şimdi devam edeceğiz ama 1 saniye devam edeceğiz. 5, 15, 25, 35. Demek ki bizim h yüksekliğimiz ne kadarmış? 35 metre imiş. Evet arkadaşlar, bir sonraki föyde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.